yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz doksan bir'de Etiyopya'daki bir kurtarma operasyonu sırasında inanılmaz bir rekor kırıldı. Bir Boeing yedi yüz kırk yedi binden fazla yolcu aldı. Doğal olarak bu öyle business sınıfı özellikleri olan rahat bir uçuş değildi. Bu müthiş insan kalabalığını sığdırabilmek için uçaktaki bütün koltuklar çıkarılmıştı. Guinness Dünya Rekorları resmi rakamı bin seksen sekiz olarak belirledi. Fakat başka kaynaklara göre uçakta bin yetmiş sekiz ila bin yüz yirmi iki arasında yolcu vardı. Bir uçağa mümkün olduğu kadar çok kişi sığdırmaya çalışırken kafa sayısı almanın ne kadar zor bir şey olabileceğini tahmin edersiniz. Kesin olan bir şey var ki bu kurtarma uçağı gideceği yere vardığı zaman uçakta kalkıştakinden iki tane daha fazla yolcu vardı. Evet, dört saatlik bu uçuş sırasında iki bebek doğmuştu. Bu rekor kırılırken kullanılan Boeing yedi yüz kırk yedi'de genellikle altı yüzden biraz fazla koltuk olur. Yani tüm o yolcuları taşımak için normalde aynı uçaktan iki tane olması gerekirdi. İlk plan uçağa sadece yedi yüz altmış kişi almaktı. Fakat mültecilerin hiç bagajı yoktu ve bir kişinin kapladığı alan pek fazla değildi. Uçağın rekor sayıda insanı almasını sağlayan şey buydu. Bu gelmiş geçmiş en kalabalık uçaktı ve rekoru günümüze kadar kırılamadı. Ancak bu olay bin dokuz yüz doksan bir'de yaşanmıştı. Peki günümüzdeki en büyük yolcu uçağı bu rekoru kırabilir mi dersiniz? Airbus A üç yüz seksen bunu başarabilirdi. Bu uçak azami olarak sekiz yüz elli üç yolcu artı mürettebatı alabiliyor. Hatta bu rekor için koltuklarını çıkarmanıza gerek bile olmazdı. Yani en azından hepsini çıkarmak gerekmezdi. Şimdi ticari bir uçaktaki tek yolcu olduğunuzu düşünün. Bu Aspen, Colorado'dan Salt Lake City, Utah'a uçan Vincent Pione'nin başına geldi. Pione çıkış kapısında beklerken sıra dışı bir anons duydu. Bu uçaktaki tek yolcu lütfen şimdi uçağa geçebilir mi? Önce bunun doğru olduğuna inanamadı. Ama sonra Bombardier C R J yedi yüze bindi ve uçağın gerçekten boş olduğunu gördü. Bu uçak yaklaşık seksen yolcu taşımak için tasarlanmıştı fakat o anda Vincent'ın özel jetine dönüşmüştü. Hatta pilotlardan biri ona bu konuda şaka bile yaptı. Havalimanı işçileri ihtiyaç duyulan her zamanki ağırlığı bulması için uçağın bagaj bölümüne kum torbaları yükledi. Uçak piste doğru taksilendi, motorlar kalkışa hazırdı ama teknik bir sorun nedeniyle geri dönmek zorunda kaldı. Yani Pione bu uçuşta neredeyse tek başına uçacaktı fakat kör talih izin vermedi. Yine de bu uçuştan önce dünyanın en küçük jetinden de bahsetmek gerekir. Bu uçak bir B D beş Mikro'dur ve sadece bir kişi alır. O da pilottur.
B D beş Micro dört metre uzunluğunda ve yüz altmış kilogram ağırlığındadır. Kıyaslayabilmek için dünyanın en uzun ve en ağır uçağı Boeing yedi yüz kırk yedi sekizi ele alalım. Bu uçağın üstüne yirmi tane B D beş dizebilirsiniz. Aynı ağırlığa ulaşması içinse tam iki bin yedi yüz seksen beş tane B D beşe ihtiyaç vardır. Ancak bu minik şey yine de tam donanımlı bir jettir. Saatte üç yüz yetmiş kilometre hızla bin dört yüz elli kilometreye kadar yol kat edebilir. Sizi San Francisco'dan Seattle'a sadece üç buçuk saatte götürebilir. Ya da o kadar zamanı havada geçirmek istemiyorsanız dünyanın en kısa uçuşunu deneyebilirsiniz. Bu uçuş İskoçya'nın adaları olan Westray ve Papa Westray arasında yapılıyor. iki virgül yedi kilometre sürüyor ve elli yedi saniye alıyor. Bir biletse yaklaşık elli dolara mal oluyor. Büyük olasılıkla yemek servisi de yapılmıyordur. Yolcu kapasitesi açısından bir başka rekortmen de Symphony of the Seas yolcu gemisi. üç futbol sahasından daha uzun ve azami olarak altı bin altı yüz seksen yolcu artı iki bin iki yüz mürettebat alabiliyor. Yani neredeyse küçük bir kasabanın nüfusu kadar. Fakat bu şey daha ziyade denizde yüzen bir şehir. yirmi iki restoran, dört havuz, bir su parkı, buz pateni pisti ve Broadway tarzı bir tiyatroya sahip. Gemide iki robot barmen bile bulunuyor. Gemi inşa sektörünün şaheseri olan bu gemiyi yapmaksa yaklaşık bir virgül üç milyar dolara mal oldu. Bombay Banliyö Demiryolu dünyadaki en yoğun hatlardan biridir. Her gün aşağı yukarı yedi buçuk milyon kişi taşır. Bu tüm İngiltere'de aynı süre zarfında gerçekleşen yolcu trafiğinden çok daha fazladır. Bu demiryolunda iki binden fazla tren olmasına rağmen kapasitesi yine de yetmiyor. Bu yüzden sıklıkla insanların vagonlarda değil, trenin tepesinde ya da yan tarafında asılı bir halde seyahat ettiği görülüyor. Bu durum demiryoluna gezegenin en tehlikeli demiryolu unvanını da kazandırıyor. Japonya'daki Shinjuku istasyonu ise tarihin en kalabalık istasyonudur. beş istasyonun aktarma noktası görevini görür ve toplam elli üç platformu vardır. Günde üç buçuk milyondan fazla insana hizmet eder. Bu Uruguay'ın tüm nüfusundan fazladır. Daha içe kapanık insanlar için dünyanın en ıssız demiryolu olan Moritanya Ulusal Demiryolları'nı önerebilirim. Bu demiryolu sadece yedi yüz kilometrelik bir hattan oluşuyor. Yani Pensilvanya'nın bir ucundan diğerine kadar gidebiliyor. Üstelik bu hat Sahra Çölü'nden geçiyor. Trenleri dünyanın en uzun ve en ağır trenlerinden. iki yüz tane vagon üç kilometre boyunca uzanıyor. Bu teknik olarak bir yük treni olsa da yolcu da taşıyor. Ancak yolcular rahat koltuklarda havalandırmalı bir ortamda seyahat etmiyor. Yük vagonlarının tepesinde gidiyorlar. Bu da kulağa geldiği kadar eğlenceli bir şey değil. Rahatsız, tozlu, gürültülü bir yolculuk sırasında sıcaklık gün içinde kırk dereceyi geçiyor. Geceleri ise çok daha düşük seviyelere iniyor. Yine de bu hat her yıl birçok macera perest turisti çekiyor.
iki bin on beşte Rusya'da tuhaf bir araç kapasitesi rekoru kırıldı. kırk bir kişi orta boyuttaki bir spor arazi aracına sığmayı başardı. Bu şahıslar arabalı sinemaya gidiyorlardı. Böyle bir rekor kırmanın kuralları oldukça katıdır. Koltukları katlamanıza veya kaldırmanıza izin verilmez. Bütün camların kapalı olması gerekir ve tüm katılımcıların boyu en az bir buçuk metre olmalıdır. Hmm, ama katılımcıları katlamakla ilgili bir sınırlama koymamışlar. Rekoru kıran Rus öğrenciler bütün gereksinimleri karşılıyorlardı ve otuz sekiz olan bir önceki arabaya sığma rekorunu kırabildiler. Birçoğu birbirinden hoşlanıyordu. Aşık olan birkaç çift bile oldu. <laughs> İşte şimdi de sırada sadece bir kişi alan bir araba var. Peel P elli. Guinness Dünya Rekorlarına bugüne kadar yapılmış üretimi olan en küçük araba olarak girdi. Sadece bir virgül dört metre uzunluğunda ve genişliği bir metreden biraz fazla. Ağırlığı çoğu yetişkinin ağırlığından az, sadece altmış kilogram. Geri vites yerine tıpkı tekerlekli bavullardaki gibi arabayı fiziksel olarak çekebileceğiniz bir kolu var. Bu arabaların yirmi yedi tanesi günümüzde hala kullanılıyor. Peel P ellilerden biri bir müzayedede yüz yetmiş bin dolardan fazla bir fiyata satıldı. O paraya kendinize düzgün bir ev alabilirdiniz. Dünyanın en uzun bisikleti iki veya üç kişilik değil, tam yirmi kişilik bir tandem. iki bin on beşte Avustralya'da üretildi. Bu canavarın dünya rekoru kırabilmek için en az yüz metre gitmesi gerekiyordu. O yüzden bu işin meraklısı yirmi kişi tüm güçleriyle pedal çevirmeye başladı ve bu mesafeyi başarıyla kat ettiler. Bu bisikletin uzunluğu kırk bir metredir. Yani dünyadaki en uzun limuzinden çok daha uzundur. En uzun limuzin ise otuz metrelik American Dream'dir. Hey, siz sormadan söyleyeyim dedim. Şimdi onu dünyanın en küçük bisikletiyle karşılaştıralım. Bobby adında bir adam babasıyla birlikte sıra dışı bir B M X yaptı. Bu bisiklet sekiz santimetre uzunluğunda ve on sekiz santimetre yüksekliğindeydi. Az önce bahsettiğim süper tandeme yetişebilmek için bu bisikletin beş yüz kırk tanesini ucuca dizmeniz gerekirdi. Bu bir lokmalık B M X'in tekerlekleri bir gümüş dolar boyutundaydı ve pedallarına ancak iki ayak parmağı sığıyordu. Fakat cebinize atabileceğiniz kadar ufak olsa da tam fonksiyonlu ve sürülebilen bir bisikletti. Bip bip.